Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E Hop hop baykuş. Yolda ne var öyle? Bunlar mıknatıslı yapı setinin parçaları. Karınca üçgeni kaldırmak istiyor. Uf, çok ağır. Arkadaşlarından yardım istiyor. Üçgen aslında hafif. Ama diğer mıknatıs onu tutuyor. Daha güçlü çekin. Aa, ha ha. Ağaç kakan tık tık da yapı setiyle oynamak istiyor. Ha ha. Tık tık iki kareden bir gözlük yaptı. Baykuş hop hop da geldi.
O, selam tık tık. Bunlar ne?
Ha ha.
Mıknatıslar.
Hem de bir sürü mıknatıs.
Onları alalım.
Harika bir fikir. Mıknatısları kamyonunun kasasına koyabiliriz. Ve motosikletin sepetine. Gerçekten de bir sürü farklı şekil ve parça var. Üçgen, altıgen, eşkenar dörtgen, kare, yamuk ve kare içinde bir daire. Hepsi bu kadar mı?
Hı hı.
Bunlar da tekerler. Haha! Hop hop onlardan tekerlekli paten yaptı.
Aa! Uy.
Eyvah! Bir yerin incinmedi değil mi hop hop? Daha güvenli bir şey oynayalım. Kuşlar parçalarla araba yapmak için eve döndüler. Tüm parçaları masaya koyalım. Tekerleri de masaya koyalım.
Birleştirelim. Oh.
Şasi hazır. Birkaç kare takalım. Sırada ne var? Altıgenler ve yamuklar. Yine kareler. Kuşların bu kadar çok parçasının olması harika.
Ha.
Bu yaptığınız araç ne?
Bu bir traktör. Hadi gidelim.
Traktör çok hızlı gidiyor. Tık tık kamyondan mıknatıslı halatı aldı. İyi fikir. Yavaşla tık tık. Bum!
Başka bir şey yapalım mı?
Bu şasinin altı tekeri var. Kuşlar nasıl bir araç yapıyor? Baca mı? Anladım. Kuşlar lokomotif yapıyor.
Dikkat! Tren kalkıyor. <laughs> Yolcular, yerlerinize. <laughs>
Karıncalar trene binmek istiyor. İyi yolculuklar. Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E. Hop hop baykuş. Baykuşun evinin önünde yeni bir oyuncak var. Bu bir damperli kamyon. Hop hop, tık tık. Oynamak ister misiniz? Vay! Kasasını kaldırabiliyor.
Damperli kamyon.
Nereye gidiyor?
Kamyonu park etmek istiyor. Hop hop onu it.
Üç, iki, bir.
Aferin. Sıra sende tık tık.
Dog, dog.
Haha! Ağaç kakanımız hala çok küçük ve sadece tık saymayı biliyor.
Otobüs durağı.
Tık tık damperli kamyonun kasasına sanki bir otobüsmüş gibi atladı. Otobüs tık tıkı eve götürüyor.
Oy, oy, oy.
Aa, rampadan yukarıya doğru sürmek zor.
Ah.
Tık tık, nereye gidiyorsun? Aa, mıknatıslı bir çekme halatı bulmuşsun. İyi fikir. Damperli kamyonda mıknatısı takabileceğin bir yer var. Halatı takmak için mıknatısı kullan. Kamyonu halatla çekmek çok daha kolay. Hop hop başardı. Damperli kamyon yukarıda.
<laughs> Üç, iki, bir.
Çok hızlı gidiyor.
Hmm.
Şimdi kamyonu yukarıya götürme sırası tık tıkta.
Al bakalım.
Halatı tak ve kamyonu yukarıya çek.
Hey, nereye gidiyorsun tık tık?
Sürpriz! Tık tık damperli kamyona başka bir oyuncağın parçalarını yüklüyor.
Tak, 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 tak. <laughs>
Üç, iki, bir. Damperli kamyon yavaşlayıp durdu. Kasayı boşaltalım.
Bu bir kepçe. Bunu oyuncak traktöre takabilirsiniz. Başka bir kepçe daha var. İşte traktör de burada. Hadi bir kepçeyi ön tarafa, diğer kepçeyi de arka tarafa takalım. Tamamdır.
Oo.
Kuşlar, burada kaç tane oyuncak var?
İki.
Kuru dalları yerden toplamak için traktörü ve damperli kamyonu kullanabilirsiniz.
Oh.
İşte böyle. Hadi çalışmaya devam. Karıncalara yuvaları için dal toplamalarına yardım edelim. Bu büyük kepçeyle işimiz çabuk bitecek.
Hepsini yükle. Hı?
Traktör dalları toplayıp damperli kamyona yüklüyor. Kamyonun kasası dolunca dalları karınca yuvasına götürebiliriz.
Hı?
Kasa doldu. Hadi gidelim. Karıncalar, bakın size bir sürü dal getirdik. Bunlarla yuvanızı büyütebilirsiniz. Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E Hop hop baykuş. Bu evde tık tık ağaç kakan yaşıyor. Merhaba tık tık. Ay, top aşağı düştü. Pat. Suyun içine. Tık tık topuyla oynuyor.
Kirlendi. Bir su birikintisi daha. Baksana, tık tıkın göbeği kirlenmiş. Ay, kafası da öyle.
Merhaba.
Merhaba Hop Hop. Bak, tık tık çok kirlendi.
Hmm. Yıkanman gerekir.
Baykuş tık tıkı yıkamak için havuza su dolduruyor.
Atla.
Ha ha! Tık tık yıkanmayı seviyor.
Kukuk. Hey.
Hop hop arkadaşı ile saklambaç oynuyor. Peki bu ne? Baykuş, bu şişelerde ne var?
La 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 la. Sabun.
Tabii ya, kiri çıkarmak için sabun gerekli. Hem de çok sabun. Bak neler oluyor.
Köpük.
Köpük gittikçe çoğalıyor.
Hay.
Plastik bardaklar.
Hay.
Onlar ne için? Baykuş ağaç kakanın kanadını yıkayacak. Hop hop tık tıkı sabunluyor. Biraz daha, biraz daha.
İşte böyle.
Şimdi köpüğü bardaktaki su ile akıtıyor. Kanadı temizlendi. Tık tık seviniyor. Burası kirli kalmış.
Kafanı yıkayalım.
Ağaç kakan nedense başını yıkamak istemiyor. Şişe güzel, değil mi tık tık? Bu şampuan. Bununla başını yıkayabiliriz.
He.
Hop hop şampuanı sıkıyor ve köpükten top yapıyor.
He. Hey.
Kokla, çok güzel kokuyor. Kokuyu sevdi. Tık tık başını yıkamaya hazır.
<laughs>
Şampuanı güzelce dağıtalım. Kafası köpük oldu. Ağaç kakan başını kendi şampuanlıyor. Bu çok eğlenceli. Tık Tık'ın turuncu köpük şapkası var. Peki Baykuş Hop Hop nereye gitti? Hop hop. Sulama kabını getirdi. Bununla köpüğü temizleyebiliriz. Korkuyor musun? Biraz bekle.
Hey.
Bunu takabilirsin.
Ha.
Şapka gibi. <laughs> Tık tık çiçeğe benzedi. Köpüklü su artık gözlerine gelmiyor. Böylesi çok daha iyi. Tertemiz oldun Tık Tık. Şimdi köpüklü suda oynayabilirsiniz. Hop hop mavi köpük topu yaptı.
Oho.
<laughs>
Oy, oy, oy.
Görüşürüz kuşlar. Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E Hop hop baykuş. Sabah oldu. Baykuş hop hop daha uyuyor. Sivrisinek vızıldıyor. Hop hop'un uyumasına engel oluyor.
Ay.
Korkma hop hop, tık tık geldi. Seni ısırmak isteyen sivrisineği kovdu. Sivrisinek ısırığı çok rahatsız eder.
Sinek.
Hop hop gizlice sineğe yaklaşıyor. Bam! Kaçtı. Ha ha! Kuşlar sivrisineği yakalamaya çalışıyorlar.
Bakın, camdan çıktı. Sivrisinek kaçtı. Aa, dikkatli ol baykuş. Bu da ne? Bu yeni oyuncağın mı? Ha ha. Tık tık. Bu gerçek sivrisinek değil. Dur. Bu sadece oyuncağın üzerinde bir resim. Ha ha! Tık tık sivrisinek resimli pakın peşinde koşuyor. Vuu! Bu bir kaydırak. Buradaki pakların üstünde farklı böceklerin resimleri var. Karınca, kelebek, uğur böceği. Hadi oyun oynayalım. Hop! Karıncalı pak aşağı kaydı. Şimdi de kelebekli ve uğur böcekli. Bu da gerçek bir uğur böceği. Bekle, tık tık. O güzel. Hop hop, aklına ne geldi? Uğur böcekli oyuncak kaydıraktan kayıyor. Tekrar oynayalım mı?
Kelebek. Uğur böceği. Sivrisinek. Karınca.
Bakın kuşlar, sivrisinek geri geldi. <laughs> Yakalayın onu.